Ve efendim TUZLA'DA dehşete düşüren kanlı soygunun güvenlik kamerası görüntüleriyle devam edeceğiz. Şimdi o görüntülerde eli silahlı soyguncunun kuyumcu Ali Naki Yıldırım'a dükkana girer girmez ateş açtığı anlar var. Görüntüler bir kez daha herkesi dehşete düşürdü çünkü.
Plakayı alın ya.
Elinde silahlı içeri girdi, doğrudan kuyumcuya ateş açtı. Kuyumcu korunmaya çalışırken ikinci kurşunun isabet etmesiyle yere yığıldı. TUZLA'DA dehşete düşüren kanlı soygunun güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı.
İki kişiydi motorlu. Ve bir tanesi motorda çalışır bekliyordu. Bir tanesi de şimdi içeride çantaya doldurdu altınları gitti.
İki kişiydiler. Biri motosikletle dışarıda bekledi, diğeri kafasında kapüşon, elinde silah içeri girdi. Dükkanı yeni açan Ali Naki Yıldırım sabah temizliği yapıyordu o esnada. Karşısındakinin niyetinin ne olduğunu bile anlayamadan ilk kurşunun hedefi oldu.
Kafasından şakağına sıkılmış, komple yerler kan gölü. Ben öyle görünce direkt ölmüş ölmüş diye çığlık attım.
Genç kuyumcu ikinci kurşunla yere yığıldı. Gözü dönmüş soyguncunun kendisini aradığını görünce tezgahın arkasına zor attı kendisini. Bir daha da kalkamadı zaten. Yıldırım hareketsiz kalınca soyguncu vitrindeki altınları çantasına doldurdu. Daha sonra dışarıda kendisini bekleyen motosiklete binip uzaklaştılar.
Plakayı alın ya.
Soyguna tanık olan Yayla Mahallesi esnafı peşlerinden koştu ama çabaları boşaydı. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan Yıldırım hemen hastaneye kaldırıldı.
Doktor cerrah o koşa koşa geldi. İlk müdahaleyi o yaptı. Şu anda Tuzla Devlet'te haber bekliyoruz. Daha haberi belli değil. Durumu ağır.
Bir çocuk babası Yıldırım'ın hastanedeki tedavisi devam ediyor. Polis ise kaçan eşkıyaların peşinde.
Plakayı alın ya.